Merhaba arkadaşlarım, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Neşeli Köy'e geldik gezmeye. Kızlar arabadan iniyorlar, ben de geldim böyle dedim size. Girişten itibaren çekeyim arkadaşlarım. Onlar arabadan insinler. Baya güzel şeyler var. Girişte başlamışlar. Ya etraf çok güzel, yeşilliğin içerisinde. Nida geliyor. Gel anneciğim. Neşeli Köy bu tarafı gösteriyor ama bu tarafı gösteriyor.
Burada giriş var.
Evet, bu taraf. Nida, nasılsın?
Efendim?
Kanalımız için video çekiyorum. Sen nasılsın Ela?
İyi.
Ela uyudu arkadaşlar. Gelene kadar bayağı uyudu Ela.
Ben de uyudum.
Evet, sen de uyumuşsun. Ela benim kucağımda oturuyordu arabada. Biraz kalabalığız arkadaşlarım.
Benzinli, benzinli, manuel, yüz on üç binde sadece bagaj kapağı boya.
Şöyle. Şöyle. Cadde ediyor. Neşeli Köy burası. Burada ne varmış? Önce bir buraya bakalım. Kapısı falan çok güzel.
Oradan mı gidiyor acaba?
Ha, burası parkmış kızlar. Ay, şurası çok tatlı. Ay, burada bayağı resim çekileceğiz demek ki. Arkadaşlar, resim çekmeyi çok severim. Efendim?
Ben ters evi istiyorum.
Tamam, evet gideceğiz. Önce buraya bir bakalım. Ay, şuna bakar mısınız? Çok güzel. Karşılıklı. <gasps> Salıncakmış bu. Ay, korktum. Aa, sallanıyor. Gelin oturun. <laughs> Karşıma oturun, sizi çekeyim arkadaşlar için.
Var.
E, nasıl sallayacağız kendimizi? Nasıl sallayacağız? Evet, Ela bizi sallamaya çalışıyor ama yok, olmuyor. Aferin kızıma. Nida başarabildi. Evet. Ay, çok rahat değil mi?
Evet.
Burada herkes oturuyor arkadaşlarım böyle.
Ben şimdi nasıl oturacağım? Bismillah.
Otur otur otur.
Ha, korktum.
E, nasılsınız?
İyiyiz.
Biraz uyku sersemisiniz ama
Ben ben şey oldum. Gidiyorlar bizimkiler.
gitsinler, buluruz.
Evet.
Biz kafileyle geziyoruz hala arkadaşlarım, o yüzden ben burada çekim yapacağım. Ay, düşmeden inebilirsem.
Kafile ne
<laughs> İndim.
Ela'yı sallayayım.
Ama hayır hayır, düşer kardeşin.
Durdurdum.
Şurada bisiklet falan var.
Buradan da çıkış var.
Aha, tepe taklak evi gördüm, gördüm.
Gidelim.
Gidiyoruz. Hadi bakalım gidelim.
Hadi gidelim.
Ne yapacağım?
Orada horoz var ya. Horozdan korkarım ben. Gitmek istemiyorum. Da bu var.
Ee, parasını ortak olur mu?
Gelin.
Yol parasına takılabilir.
Evet. Eloş, neredesin?
Burada.
Gel bakalım.
Yol parasına takılabilir.
Ah.
Küçük bir gölet var burada arkadaşlar.
Yoksa yol parası.
Ha, balıklar varmış burada da. Tren gidiyor. Oh, horozlar ötüyor.
Şimdi benim kuzen geldi ya.
Tepe taklak ev bu değil.
Bu değil mi işte bura?
Ha, a, o, a, zu, zi.
Evet, tepe taklak evimiz de burada arkadaşlarım. Orada resim çekiliyorlar.
Ben de video çekeceğim.
Çekiyor musun sen de? Ama geliyorlar insanlara doğru. Ben korkarım. Geldi. Git git. <laughs> Ay. Çok hoş. Bunlar da yaşlanmış herhalde, ona bir şeyler olmuş.
Gider misin?
Gelme.
Gelme lan.
Burnuna bak.
Hindi.
Merhaba. Aman Allah'ım, gözlerin güzelliğine ya. Evet.
Dur keçi çekeceğim.
Hadi geç anneciğim, seveceksen sev.
Ben sevmeyeceğim.
Sevmeyeceğim mi? Neden? Çok tatlı ama.
Aa, Nasrettin Hoca'nın eşeği.
Kafasını da göremiyoruz ama.
Nasrettin Hoca'nın
Nasrettin Hoca'nın.
Selam.
Merhaba.
Selamun aleyküm.
Ay çok kaşınıyorlar ya kuzum. Merhaba. <coughs>
Selam anne.
Ben daha fazla duramayacağım arkadaşlar. Alerjim var. Alerjim tuttu. Çek Abbas'ın arabası var burada arkadaşlarım. Başka?
Olsun.
Merhaba Ela. Hı? Ay arkadaşlar, su falan içtim birazcık.
Tren geliyor.
Alerjim tutmuştu biliyorsunuz ki.
Trenin geldiğini buradan.
Hello.
Alo.
Ne haber bebişim?
Bir de o.
Ay bura çok yumuşak. Çıkayım buradan. Islak sanırım. Gel.
Bekle anne.
Ne yapacağım?
Buradan trenin geçtiğini çekeceğim.
Ha pardon, ben önden çıkayım o zaman. Tamamdır.
Niye bu bu kadar tatlı? Bana.
Hep düz evde yaşadık yıllardır.
Evet, biraz da tersine dönelim bakalım nasıl olacak.
Evet, biraz da ters evde yaşayalım. Ne dersin?
Çiçekler falan.
Deneyeceğiz.
Biz evi dekor ettirmeyi seviyoruz biliyorsun. Belki ters yaparız evimizi. Nasıl olur? Tavanda otururuz.
Yani iyi bir fikir olmasa da yine de olabilir.
<laughs> Ya belki yaparız ya. Belki bir şeyler yaparız.
Merhaba.
Kızlar! Gelin.
Gel gel gel. Tam şu karşıda dur. Git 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 git. Evet. Bana bakın. Ela. Tamamdır, gelin bakalım. Bir taraftan da fotoğraf alıyorum. Ha kızım, oradan çıkılabilir kestirmeden. Evet. İçerisi kalabalık olmaz inşallah diyorum ama.
Baca bile ters.
Evet, çünkü bu adı üstünde.
Şuradan gidiyor.
Buradan girip oradan mı çıkıyoruz acaba?
Buradan gelip üst, üst katı oradan çıkacağız.
Huu. Burası çocuk odası. Ve harika. Ay çok güzel ya.
Anne. Tavanda gezmek istiyorum.
Üst kata çıkıyoruz arkadaşlarım şimdi.
Geldik. Ana sandalye düz. Sandalye düz işte. Öbür şey.
Aman Allah'ım.
Anne bakar mısın? O
Geliyorum bir saniye kızlar.
Sadece sandalye var burada. Anne. Yatak odası. Evet.
Yatak odası mı? Oo.
Evet. Aa, ayakkabılar anne fark ettin mi?
Neye? Hayır. Bakacağım şimdi. Bu sandalye muhtemelen düşmüş. O yüzden oraya koymuşlar.
Aa, karton.
Ayakkabılar orada arkadaşlar. Gezimiz bitti arkadaşlar. Hadi hep birlikte gidelim. Hello.
Hello.
Beğendiniz mi?
Beğendik.
Beğendiniz mi hayatım sen?
Evet.
Ters ev yapacağız mı?
Haya hayatım tepe taklak oldu.
Tamam, ters ev yapacağız mı bizim evimizi?
Bence hiç gerek yok.
Tuvalete girdiğini düşünsene.
Bence <laughs> bence hiç gerek yok.
<laughs> Duşta falan. Hadi tamam, yatıncayı falan düşünmüyorum da tuvaleti düşününce bir vazgeçesim geldi.
Hayır hayır. Hiç hiç gerek yok bence.
<laughs> Hadi bakalım gidelim. Arkadaşlar çok güzeldi. <laughs> Beğendim ben. Ya öyle umduğum gibi miydi? Değildi. Ben daha farklı düşünüyordum ama en azından işte bu kadar yani. Güzel.
Ya gibi da var.
Sonuçta bir değişiklik oldu mu? Evet oldu arkadaşlarım. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın.
Sizi çok seviyoruz.
Hepinizi kocaman öpüyoruz.
Çok seviyoruz.
Çok seviyoruz.
Hoşçakalın.
Yarım kalbimi tamamla. Evet, kalbimi Nida tamamladı.
Siz de tamamlayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Eloş, gel senle de tamamlayalım. Nasıl tamamlayacağız? Tamamladık. Tamam mı? Hoşça kalın arkadaşlarım.
Hoşçakalın.